Airdrop etkinlik fırsatlar, pozitif Bebe ile kaçmazlar. Borsa yapar bebe, tanıtır paylaşır. Hadi sen de katıl be kardeşim.
Merhaba arkadaşlar, e, Pozitif Bebe ekibinden Mehmet ben. E, daha önce tanıtmış olduğum VESTRADAO projesiyle ilgili e, yeni görevler geldi. Onlar için bir video çekmek istedim. E, öncelikle arkadaşlar, proje bir Nisan'da bitecek. Bir önceki videoda bunu belirtmiştim. Yeni izleyen arkadaşlar varsa bir öğrensinler. E, eski arkadaşlara da şunu tekrar belirteyim. Üstüne çok duruyorum ben bunun ama Telegram botları arkadaşlar artık kazanmıyor. Bunu gerçekten kazandırmıyor. Gözlerinizle şahit oluyorsunuz. Ee, bu projeden ise ben ilk airdrop döneminde üç yüz dolar civarı kazanmıştım ki bu hemen sattığım halde. Sonrasında ise e, satmasaydım iki üç bin dolara kadar bir rakama çıkmıştı. Velhasıl burayı geçiyorum. E, şu oyunları zaten size tanıtmıştım. E, yeni izleyen arkadaşlar varsa bir önceki videoyu bulup oradan e, görebilir nasıl olduğunu ve girişinin nasıl yapıldığını. Ben şu an girişi vesaire işlemeyeceğim burada. Yeni eklenen oyunlardan biri şu. E, günlük bedava hakkınız regular wallet'sanız üç tane, değilseniz bir tane. Burada yazar zaten. Ekstra tıklamayın ki yoksa e, sizin puanlarınızdan siler. elli puan siliyor tane başı. Şöyle arkadaşlar tıklıyorsunuz. Şu kombinasyon, aşağıdaki kombinasyonu yakalarsanız burada biriken bakiye alabilirsiniz. Mesela şurada iki yüz yetmiş bin mi? yirmi yedi bin üç adet var pardon. yirmi yedi bin tane var. Eğer şu kombinasyonu yakalarsam bu paket bana gelecek. Tabi bunu yakalamak çok zor. E, üç hakkım var. üç hakkımı da deniyorum. Mesela şu an yirmi beş puan aldım. Daireye verip bir elli puan aldım. Evet, bir yirmi beş puan da aldım. Bu bu kadar. Mesela hakkım bitti. Artık iki saat sonra tekrar yeni haklar gelecek. Orada tekrar deneyebilirim. iki saatte bir bunu yapabiliyorsunuz. Şimdi gelelim yeni görevlere. Arkadaşlar yeni görevler e, projenin e, sosyal bir platform olduğunu söylemiştim. Twitter hesabını takip edeceksiniz. E, bunun için size kaç bin puan veriyor? beş bin puan veriyor. beş bin bu arada çok iyi bir puan. Zaten airdrop'tan para alabilmeniz için en az yirmi bin puan biriktirmeniz gerekiyor. E, şöyle hesabı bağlıyorum. Takip etmişim zaten. Okey, o hesabı başka hesaba bağlamıştım.
Neyse, ben onu ayarlarım. Siz yaparsınız. Mesela şimdi takip ettiniz diyelim. Ee, şöyle tekrar orayı göstereyim. Şu şekilde takip edersiniz. Daha sonrasında verify dersiniz. Ee, takip ettiğiniz hesaba bu uyumluysa onaylarsınız ve puanınızı alırsınız. Ama ben şurada görünen hesabı başka bir hesabıma bağlamıştım. Onu düzenleyeceğim birazdan. Şu an videoda göstermeyeceğim onu şimdi. Geri geliyorum. Oradan arkadaşlar e, işte beş bin puan alıyorsunuz. Sonra erken erişim, bu sosyal bir platformunda erken erişim var. Oradan da bin puan alıyorsunuz. Join whitelist diyorsunuz. E, projeye kaydolduğunuz mailinizi giriyorsunuz. Ben zaten önceden girmiştim. Claim whitelist diyeceğim. Dedim, o puanım geldi bana. Şöyle bakın, yüz yirmi bir bin puandım. yüz yirmi iki bin puana çıktım. E, bu çok önemli. Bakın bu ortadaki çok önemli. Bu ortadaki yirmi dört saatte bir proje ile ilgili bir tweet atarak arkadaşlar. Bakın şöyle. Şunu kopyalıyorsunuz burayı. E, sonra tweet atıyorsunuz şu şekilde. Şurayı siliyorum. Tweet'i attınız, tamam mı? Attınız diyelim. Sonra görüntüle bağlantıyı kopyala diyorsunuz ve burada onaylıyorsunuz. Şu an ben bu hesabı okutmadığım için vermez büyük ihtimal puanı. yirmi dört saatte bir iki puan toplayar, iki bin puan toplayabilirsiniz. Ee, bu çok değerli olacak bir proje arkadaşlar. Yani olacağını düşünüyorum, en azından öyle söyleyeyim. Ee, yeni tanıtacağım şeyler bunlardı. Ee, projeye önem veriyorum. Tekrar söylüyorum. Ee, katılmanızı tavsiye ederim. Yine sizin kararınız. Zaten herhangi bir yatırım gerekmiyor. İyi günler arkadaşlar.